Cenab-ı Hakk'ın bir vehbi nimetleri var, bir de kesbi nimetleri var. Kesbi kulun iradesiyle elde ettiği, Cenab-ı Hakk'ın halk ettiği, vehbi de tamamen Cenab-ı Hakk'ın ona ikram ettiği nimetlerdir. Kulun ona gücü yetmez, Allah ona ikram eder. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretlerine demişler, neden sen de Bediüzzaman gibi böyle bir tefsir yazmıyorsun? Demiş, benim de kulağıma birisi fısıldasa ben de yazardım. Tabi bu şu demek değil, yani aynı şartta, aynı kategoride iki zat var. Cenab-ı Hak birine ikram ediyor, kulağına fısıldıyor, o Bediüzzaman oluyor, böyle bir eser yazıyor, diğeri olamıyor değil. Bu Risale-i Nurlar Üstad hiçbir zaman kendisi sahiplenmiyor. Benim malım değildir diyor. Ben diyor Kur'an'ın mücevherat dükkanının bekçisiyim, dellalıyım diyor. Ben de sizin ders arkadaşınızım. Günlük okuyor, talebelerine soruyor. Kaçar sayfa okudunuz? Sonra diyor Said bugün iki yüz sayfa okudu, hem de imanı inkişaf etti diyor. Bir insan kendi yazdığı kitabı her gün iki yüz defa okumaz. İlhamat vardır. Hayvanatta bile ilham varken mahlukatın sultanı olan insana Cenab-ı Hak niye ilham vermesin ki? Peygamber dışında kim bana vahiy geldi derse o kafir olur, dinden çıkar. Vahiy peygamberlere elbette ki mahsustur. Ama ilhamat Evliyaullah'ta vardır. İlhamen vehbi bir nimet olarak Cenab-ı Hak bu nimetleri Bediüzzaman'a ikram etmiş. Ama durup dururken etmemiş. Hakkı ve hakikati ta çocukluğunda bulmuştu diyor. Üstad sekiz yaşından sonra evden ayrılıyor. Daha annesini görmüyor. Babasını da bir mahkemede bir kere görüyor. Başka ailesiyle irtibatı kesiliyor. Bütün ömrünü, hayatını ilme adıyor. Marifetullah'a adıyor.